Terminal Kadıköy'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Oldukça büyük bir heyecanın yaşanacağı bu akşamda Oğuz Savaş, Irmak Kazuk ve ben Merve Toy Terminal Kadıköy'de hem Fenerbahçeli taraftarların heyecanını hem de tabii ki Fenerbahçe Beko Panathinaikos mücadelesinin heyecanını yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Karşılaşma öncesi bir aradayız. Bu maça dair hem buradaki atmosferi hem de iki değerli arkadaşımın görüşlerini yaklaşık 25 dakika boyunca maça kadar sizlerle buluşturuyor olacağız. Ay, oldukça heyecanlı, böyle bir tüylerim diken diken oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hakikaten. Bir de buranın havası, atmosferi de bu arada adamı moda sokuyor.
Değil mi yani? Aynen.
Evet, gerçekten Final Four atmosferine girdik burada.
Gerçi sen Final Four atmosferini daha iyi biliyorsun. Oraları da soracağız sana.
Alışıksın. <laughs>
Şu an orada nedir durum diye.
Ya yerinde olduğu gibi değil tabii ki de şu anda burada da gayet güzel bir atmosfer var. İnşallah hani kazanarak daha da coşkulu bir ortam olur burada.
Evet.
Burada hakikaten yani görmenizi arzu ederiz. Arkamızda zaman zaman geçen Fenerbahçe formalı izleyicilerden, taraftarlardan göreceksiniz ama bizim yayınımız sebebiyle biraz volüm düştü. Burada Fenerbahçe marşları <laughs> çalıyor, insanlar yiyorlar, içiyorlar, maçın heyecanını.
Çok güzel bir yer.
Nasıl?
Çok güzel bir yer.
Acayip güzel bir yer yani gelmenizi, görmenizi tavsiye ederiz.
Gerçekten ben de yeni geldim.
Pazar günü de bu arada aynı şekilde aynı atmosfer burada olacak. Pazar günü bugün gelemeyenler için duyurumuz olsun. Şimdi çok önemli bir maç oynayacak Fenerbahçe. Aslında geçen sezonun bir tekrarı daha diyebiliriz.
Aynen. Rövanşı gibi bir şey.
Sonucunun farklı olması ümidiyle tabii ki. Öncelikle şimdi bu iki teknik adam defalarca karşılaştılar. Hem bu sezon Euroleague'de, hem geçtiğimiz sezon Euroleague'de, hem de geçtiğimiz sezon Final Four'da. İstatistiki olarak bakıldığında Jasikevicius'lu Fenerbahçe Beko, Panathinaikos, Ergin Ataman yönetimindeki Panathinaikos'a istediği üstünlüğü skor anlamında henüz kuramamış gibi görünüyor skorlara bakarsak. Fakat bugün o gün diyebileceğimiz bazı Fenerbahçe adına özellikle takımın kontrolünün çok Jasikevicius'un eline geçip artık rahatladığı da bir tablodan bahsetmek mümkün bence. Katılır mısın?
Bence de öyle. Biraz daha Jasikevicius kontrolü eline aldı ve bana göre Final Four'a çok iyi durumda geliyorlar. Gayet formda benim gördüğüm kadarıyla. Güzel bir zamanda karşılaşıyorlar. Zaten burada en önemli nokta Final Four'a gelirken formda olabilmek, playoff'lar yaklaşırken forma girebilmekti. Bence Fenerbahçe de onu çok güzel yaptı. Jasikevicius onu çok güzel ayarladı bence. İnşallah hani bu akşam da tekrardan o en formda şekliyle oynayıp herkes, sonuçta bu tek bir maç. Zaten hani konuşulan bu işin en dezavantaj kısmı diyeyim bütün takımlar için tek maç olması, tek bir güne sıkışıyor olması. Ama işte o 40 dakikaya bütün her şeyi hazır edip en iyi haliyle oynayıp kazanmak için çok büyük şansı var Fenerbahçe'nin. Bana göre de çok hazır durumdalar.
Evet, ben de aslında geçen seneki Maçtan bugüne Fenerbahçe takımının aslında nasıl kabuk değiştirdiğinden bahsedeceğim ama o söylediği için şunu soracağım sana. Bütün sezon tek maça indirgeniyor ya.
Evet.
Yani şu an maça 30 dakikadan az kaldı.
Evet.
Evet.
Sen orada bulundun. Yani şu an oradaki mental, her bir sporcunun kafasındaki mental mücadeleden bahsediyorum yani. Şu an neler dönüyor kafalarda?
Ya zaten kafalarda şu an bence birçok şey kapanmıştır. Tek bir şey açıktır, o da maç. Çünkü herhalde aşağı yukarı sahaya çıkmışlardır. Sahada son ısınma başlamıştır. İçeride son konuşmalar yapılmıştır. Hani son teknik, taktik ne hazırlanacaksa konuşulmuştur. Herkes artık tek bir şeye odaklandı. O kısmı da zaten oradaki oyuncuları, Final Four'da oynayan oyuncuları bence elit yapan kısmı da zaten hepsinin mental hazırlığını iyi yapabiliyor olması. Bugünün özelinde de bence tek maç diyoruz ya, en önemli şey bugün sahada kafa olarak sakin kalabilen, kendine hakim olabilen, kendini kontrol edebilen, bugüne hazırlıklarını sahaya en iyi şekilde yansıtabilenin avantaj sağlayacağı bir gün bugün de. Zaten o hazırlıklarını sahaya yansıtmak için de kafa olarak, mental olarak hazır olup sakin olman lazım yani.
Evet, bence de yani hani bu günün herhalde anahtarı sakin kalmak gibi duruyor. Hakikaten bütün sezon bu maç için hazırlanıyorsun ve tek bir detay, tek bir yanlış karar, tek bir yanlış tercih, isabetsiz atış, yanlış veya doğru zamanda alınabilecek bir mola bile her şeyin bütün senaryoyu değiştiriyor ama geçen seneden bu seneye de Fenerbahçe'de aslında çok ciddi bir değişiklik var. Geçen seneki maça bakacak olursak aslında biraz Panathinaikos'un takım kimliği de biraz daha agresivite üzerine dayalı. Kenardan aldığı enerji, işte Grant'in ekstra enerjik ve agresif savunması. Fenerbahçe'nin ama oralarda da sakin kalırken ama agresiviteden de bence ödün vermemesi lazım. Hatta tam tersine agresiviteyle, agresiflikle, sert savunmayla, mental dirençle de birlikte bence Panathinaikos'a bir duvara çarptırması gerekiyor. Ama bunu yaparken kesinlikle sakin kalması lazım. Orada da zaten herhalde illa konumuz gelir. Guduric gibi saha içerisindeki basketbol zekalarına bence fazlasıyla ihtiyaç olacak.
Ya eşleşmeler özelinde tabii ki bahsedeceğiz. Özellikle hem coaching hem pozisyonlar, oyuncu pozisyonları anlamında ama Jasikevicius'un açıklamaları vardı Abu Dhabi'de. Özellikle işte Euroleague'de yapılan organizasyonda bütün koçlar ve işte önemli oyuncuların görüşlerinin alındığı. Yani her ikinizin de altında söylediği şeyin altını çok çizdi. Yani bu evet geçen senenin benzeri bir eşleşme ama biz geçen senenin çok farklı bir sonucu için sahada olacağız diye oradaki kırılma anlarında Fenerbahçe'nin hatalar yaptığını geçen seneki Final Four eşleşmesinde, fakat o kırılma hatalarını bu maçta yapmayacaklarına özellikle dikkat çekti ve dolayısıyla Berlin'deki sonuçtan başka bir sonuç alacaklarını Umduğunu söyledi.
Aynen. Aynen.
Burada da aslında aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani bir kere şutör performansları anlamında Fenerbahçe'nin çok ciddi, özellikle şu son dönemki bakarsak aynen çok ciddi fark var.
Geçen seneye çok fark var alternatif olarak.
Dolayısıyla eşleşmeler diyordun, bir de şutörlerden başlayarak istersen değerlendirelim.
Ya evet, zaten şimdi gene geçen seneye bağlayacak gibi olacağım ama şimdi bu seneki skor alternatifi koç kenara baktığındaki oyuncu rotasyonu geçen seneyle alakası yok. Zaten Calathes'le Scottie Wilbekin mesela bir numara pozisyondaydı. Şimdi orayı Fenerbahçe yönetimi ki Wilbekin yok şu anda, ona rağmen çok ciddi bir elinde alternatif havuzu var. Şimdi Sestina yokluktan 30, 20, 35, 30 dakikaları falan görüyordu yani Final Four'da sezon başında öyle bir şey hayal eder miydi kimse? Etmezdi muhtemelen. Hani geçen sene Final Four'da en çok süre alan ve ister istemez maç içerisindeki senaryo belki onu getirdi ama Sestina'nın eline bakılacak, onun performansına bel bağlanacak bir planlama mutlaka yoktu. Ama şimdi bambaşka bir şey var. Yani Fenerbahçe'nin gerçekten bir kabuk değiştirdiğini bence söylemek yanlış olmayacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen de katılır mısın?
Kesinlikle öyle. Geçen seneden dediğin gibi farklı bir takım var. Bu sene bu maç bence biraz da böyle sanki benim gördüğüm kadarıyla Final Four'un yüzü gibi. Fenerbahçe Panathinaikos eşleşmesi biraz böyle EuroLeague'de sanki hani iki rekabet gibi oldu.
Evet.
Aslında bu eskiye de dayanıyor. Fenerbahçe Obradovic zamanı playoff'ta eşleşip 3-0 ev sahibi avantajı yokken geçmişti. İşte bu aynen öyle.
Orada o tohumlar atıldı aslında bu rekabet.
Geçen sene işte oynanan maçlar, işte Jasikevicius geldiğinden beri Merve de bahsetti. Panathinaikos'a karşı galibiyeti yok. Özellikle bu sezon normal sezonun oynanan ikinci maçında deplasmanda çok kötü bir mağlubiyet aldı Fenerbahçe Panathinaikos'a karşı. Maç sonunda hani bir sürü şey vardı. Hakem kararı, çok kritik hatalar falan. Kalp kırıcı bir mağlubiyet olmuştu. Böyle böyle bu maçın bence biraz da baskısı da arttı. Oyuncular üzerinde de eminim bu biraz daha fazla konuşulup daha da baskı yaratıyordur. Ama işte az önce söylediğimiz konu, tekrardan bu baskıyı ne kadar kontrol edebilirsen, ne kadar şey yaparsan bu senin şut yüzdene de yansıyacak. Sahadaki agresifliğine de yansıyacak. Geçen senenin rövanşı ama sizin de söylediğiniz gibi bambaşka bir maç.
Aynen.
Bu arada sen oyuncu olarak da Jasikevicius'la bir arada <laughs>
<laughs> Evet.
Tabii.
oynama şansı yakalamıştın diyeceğim. Çünkü oyuncu olarak da çok özel bir oyuncuydu. Üzerine bu sene de EuroLeague'de yılın koçu seçildi. Şimdi Jasikevicius'un hani geçen seneki koçluk anlamında aslında yeni yeni tecrübe kazanmaya başladığı yıllar diyebiliriz.
Evet.
Geçen seneyi de o yıllara dahil edebiliriz ama artık tam anlamıyla böyle EuroLeague'de tecrübeli koçlar sınıfına kendisini koyuyor.
Aynen.
EuroLeague'de yılın koçu olarak ödüllendirilmesi de aslında bu sene bir anlamda bunu onaylar nitelikte. Dolayısıyla yılın koçu seçildiği sezonda finale çıkmak kendisi için ayrıca bir anlam ifade ediyordur diye düşünüyorum.
Evet. Ya kesinlikle ediyordur. Ben hani Jasikevicius'u gördüğüm kadarıyla yılın koçu olmak onun için değerlidir ama şampiyon olmayı kesinlikle tercih eder.
Bence ona ihtiyacı var zaten kariyeri açısından.
Yani ben kesinlikle öyle çünkü artık Elit koçlar seviyesine geldi. Yanlış sayım bilmiyorsam 5. Final Four'u Žalgiris'te bir Final Four'a kaldı.
Evet.
Aynen
Barcelona ile 2 kere
Barcelona'da.
Barcelona'sı var.
oynadı. Fenerbahçe'de 2. Final Four'u zaten hani buralara artık gelmeye alışkın bir koç oldu. Şampiyonluk ona da çok yakışır bence. Yılın koçu seçildiği sezonda bir de şampiyon olursa bence onun için hem kariyeri için hem kendisi için bence mükemmel bir duygu olur. Tabii ki ben de kendi adıma onun için çok mutlu olurum, çok gururlanırım. Fenerbahçe'de bu şampiyonluğu yaşamış olması, bu yılın koçu ödülünü almış olması çok değerli olur. İnşallah bunu da pazar günü burada tekrardan şampiyon olarak konuşuruz.
Ya evet zaten ben bu arada Saras Jasikevicius'un özellikle bu sezon özelinde de kendi kariyerinde de aslında bu sene taşları biraz daha oturttuğunu düşünüyorum. Ama hala evet bir apolete ihtiyacı var mı? Yani elit koç. Yani hani orada öyle bir her zaman beklenti var.
Kesinlikle.
Ama bu sene gerçekten sezon içerisinde takımı ve kendisi bence başka bir yere geldi. Şimdi yine tanıdık bir koça karşı oynayacak. Hem bizim için hem de kendi aralarında da artık orada bir rekabetten net bir şekilde bahsedebiliriz zaten yani. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bugün ve pazar günü tabii ki umut ediyoruz bugün yarı finalde, pazarda final maçında onun kararları da sadece işte alacağı almayacağı molalar değil tabii ki. Zaman zaman beşleri bulmakta da çok fazla da oynadığı da olabiliyor ister istemez.
Evet.
Çünkü çok alternatifli de bir takım yani şuraya yazıyorum hakikaten. Farklı farklı aslında iki ayrı beş çıkartıyor bazen yani.
Evet.
Hani sadece bir iki oyuncu değişikliği değil.
Yani lafını bölüyorum. Zaten bu rotasyonlara sene içinde Jasikevicius biraz da mecbur kaldı. Çünkü birçok sakatlık yaşadı.
Aynen.
Yani bugün Final Four'da şampiyonluktan bahsediyoruz ama buraya gelene kadar aslında çok da kolay dönemler geçirmedi Fenerbahçe. Çok iniş çıkış yaşadı. Yani zaten en başta sakatlıkla ilgili birini kaybetti, biri geldi, öteki sakatlandı falan. O yüzden de Jasikevicius biraz da o rotasyona mecbur kalarak belki de çok rotasyonla oynamaya da alıştı. Bu da bir avantaj olabilir bugün yani.
Evet.
Son maçı üzerinden değerlendirdiğimizde şimdi bakıyoruz aslında çok denk iki takımdan bahsediyoruz. Yani koçlar olarak bakarsak da öyle.
Aynen.
Her iki koç da takımına özellikle ikinci sezonları olması sebebiyle çok hakimler. Dolayısıyla yani hangi hamleleri yapacaklarını, nasıl kritik müdahalelerde bulunacaklarını ikisi de çok iyi biliyor. Geçen sezona kıyasla bu sene çok daha iyi biliyorlar şüphesiz yani. Aynısı Ergin Ataman için de geçerli, Jasikevicius için de geçerli. Fakat böyle key faktör deriz ya hep. Yani pozisyon eşleşmeleri anlamında beklentilerimiz aşağı yukarı belli kritik pozisyonlar. Fakat böyle maçta çok sıra dışı bir performans gösterebileceğini düşündüğünüz ismi sorsam kim dersiniz?
Hmm.
Ya bir iki kişi sayılabilir herhalde. Bilmiyorum, sen başla istersen.
Yani benim aklıma Fenerbahçe adına belki çok <laughs> katılmayabilirsin ama Melli çok joker olabilir.
Yok.
Çünkü az önce senin bahsettiğin o sertlik kısmı var ya, Melli orada onu en önemli, en iyi yapabilecek oyunculardan biri savunmada, hücumda, özellikle savunmada.
İyi yapıyor. İki tarafta da bir de.
Genelde Melli ile oynanan pick and roll'lerde de switch yaptıkları için kısanın karşısında çok iyi kalabiliyor. Orada onun performansı çok kritik olacak. Tabi dışarıdan yüzdesi de çok önemli. Melli hani key faktör olabilir. İnşallah da hani olur ve şey yapar. Benim hani gördüğüm kadarıyla Melli Fenerbahçe adına, Panathinaikos adına da gerçi sezonu çok iyi geçirdi Juancho Hernangomez. Hani o çok kritik olabilir onun performansı. Hani ana oyuncuların dışında söylüyorum. Ama o playoff'ta iyi oynamadığı dönemde Mitoglou mesela sezonu iyi geçirmedi ama playoff'ta Mitoglu'nu sahaya attı ve o da çok iyi oynadı 1-2 maç playoff'ta. Orada da bence Juancho Hernangomez olabilir key faktör.
Bu arada Irmak sana sen lafını ne olur unutma.
Ya bana... Ya...
Pick and roll deyince Oğuz direkt böyle gözümün önüne o ikili oyunlardaki Oğuz'un sayıları geldi Fenerbahçe'de oynarken biz de birlikte <laughs> aynen öyle.
Tabii. Pick and pop'lar. <laughs>
Bir sürü maçı, bir sürü tabii ki sezonu birlikte geçirdik o zamanlar
Evet.
Evet.
biz de yayın yaparken.
Aynen.
Böyle direkt pick and roll deyince Oğuz Savaş insanın aklına geliyor.
Bir an screen'e geçecekmiş gibi değil mi?
Böyle bir anda flashback gibi beynimde canlandı.
Gelmeyeyim burada
<laughs> Hücum
Aynen öyle.
kesin ya.
çalmasın.
Ya müthiş, hakikaten müthiş sezonlar var. Senin de oynadığın dönemde müthiş sezonlar yaşadı Fenerbahçe.
Evet. Teşekkür ederim.
O yüzden onu bir araya böyle beynimde canlanınca söyledim.
Aynen. Yok, iyi yaptın, iyi yaptın. Bence de zaten Oğuz'u ve hani çok güzel kariyerini aralarda sıkça anmamız lazım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu yayından itibaren başlayarak. Soruna gelecek olursak, ya Melli de benim sayabileceğim isimlerden biriydi aslında. Bu arada hani key faktör derken bence bu sürpriz bir katkı gibi algılanmasın. Yani herkesin yapacağı katkı çok değerli. Ama bana sanki işte o hem agresivite hem de sakinliği koruma potansiyeli itibariyle bana Marko Guduric çok kilitmiş gibi geliyor. Çünkü Marko'nun da sallantıları, inişleri, çıkışları oluyor. Fakat burada işte başında da söyledik, o da hepimizden belki de daha iyi biliyor. Burada hataya, herhangi bir konsantrasyon kaybına, motivasyon düşüklüğüne, hakeme odağını şaşırmaya, hakeme ya da rakibe karşı burada öyle bir şeye yer yok. Marko'nun özellikle hücum tarafında bence kesinlikle oyunu iyi okumasına ki hani Fenerbahçeli basketbol severlerin, Türk basketbol severlerin Marko'nun en önemli, en değerli özelliklerinin başında belki yazacağı şey saha içerisindeki sakinliği ve pas dağılımına yaptığı müthiş katkı.
Evet.
Ona bence fazlasıyla ihtiyaç var. Ha, bu maçın herhangi bir senaryosu olabilir bence.
Fenerbahçe'nin önde götürdüğü bir anda, sekansta da olabilir. Orada da Marco'ya ihtiyaç duyabiliriz. Ya da geriden gelirken de. Yani çünkü geriden geliyorsun demek zaten Panathinaikos'un bir ritim yakalaması demek. Panathinaikos da bu ritimlerden ve momentumlardan besleniyor. Oralarda da gerçekten sakin kalmaya Fenerbahçe'nin bence fazlasıyla ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle. Marco'nun zaten bence sadece hücumda ve savunmada değil, genel olarak takıma hakimiyeti, liderliği bugün çok önemli.
Evet.
Yani sadece hücum ve savunma değil, saha içinde söylediğin gibi belki geriye düşülecek, belki öne geçilecek. Hani oralarda takımı hep bir arada tutarak, ne bileyim molalarda, devrede takıma hep bir hakim olması açısından da bu takımdaki önemli liderlerden biri.
Aynen.
Aynı şey bence Melli için de geçerli. Hani Melli de çok tecrübeli bir oyuncu. Hani yıllardır bu ligde oynayan oyunculardan biri. İkisinin vereceği katkı önemli. Keza Sertaç, hani o da çok tecrübeli. Euroleague şampiyonluğu yaşadı.
Aynen.
Final Four'larda oynadı. O da burada çok tecrübeli. Burada
Tabii onun ya da 4 ya da 5 mi oldu? Ne öyle bir şey oldu galiba.
yani ya 4 ya 5 olabilir onun da. Bir tane şampiyonluğu var. 5 tane Final Four oynadı. Buralarda bu oyuncuların takıma hani o sakinliği yayacak ve ne yapmaları gerektiğini aslında biraz yönlendirecek oyuncular.
Evet. Ya bir de bir şey daha ekleyeceğim. Benim mesela Guduric dememin bir diğer sebebi Guduric X faktör ya da Key faktör neyse. Guduric'in bu rolü layığıyla üstlenmesi demek aslında yanında yeni X faktörler yaratabilmek demek.
Evet.
Yani çünkü orada Guduric Panathinaikos kısalarının yaptığı agresif savunma karşısında sakin kalıp doğru pasları, doğru top çevirmelerin başlatan oyuncu olursa bu defa sen kenardan bir bakmışsın Tarık'ı X faktör olarak maç sonunda yazıyorsun demek.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ya da işte diğer oyunculardan alabileceği katkıları.
Yani Guduric'in, Marco'nun o özelliği de çok kritik. Diğer oyuncuları da devreye sokabiliyor. Hani hepsini sayabiliriz. Bu Bonzie Colson, Wade Baldwin, Devon Hall, Tarık, hani hepsini devreye sokabilecek kapasitede de bir oyuncu bir yandan da.
Aynen. Tabii Bonzie Colson da var. Aynen.
Mesela niyeyse benim yani içimden böyle hani genel olarak Tarık'ın bugün
Sen ne diyorsun? Ay çok formda geliyor.
enteresan bir şeyler yapabileceğini, evet çok formda geliyor. Yani son haftalara baktığımızda hatta böyle bir anda yani takımda tabii ki özellikle hani guard pozisyondaki isimler çok fazla popülaritenin büyük bölümünü alıyorlar ama Tarık'ın son dönemde böyle takımın parlayan yıldızı gibi bir durumu var yani.
Evet.
Bir de tabii sempatikliği de işin içine katıldığında kendisinin.
Tabii.
O yüzden bugün böyle hani içgüdü mü yoksa son dönemdeki performansım bilmiyorum.
Aynen.
Bugün benim böyle aklımdan maçta hani daha sıra dışı hamleyi kim yapar gibi bir soru sorulduğunda Tarık geliyor hep içimden.
Aynen. Ben kesin katılıyorum işte aslında Guduric dememin de sebebi o. Yani çünkü Guduric eğer oraları iyi yönetirse Tarık'ın bu defa gerçekten X faktör, belki işte son Paris maçında olduğu gibi zaten seri boyunca yani 3 maçta da kenardan geldi.
Evet.
6. adam olarak 17 sayı ortalama ile oynadı. Yani çok ciddi katkı ki son maç 21 olması lazım.
Galiba. Tarık zaten bu takımın en net şutörü. Yani hani en büyük özelliği, en net.
Aynen. En ihtiyaç olan profillerden bir tanesiydi.
Aynen öyle. Yani diğer tarafta diğerleri şutör değil mi? Tabii ki herkes sokabiliyor ama herkesin farklı özellikleri de var. Tarık'ın en net özelliği şutu. Zaten hani keskin bir şutör. O yüzden Tarık bugün inşallah güzel bir performansla galibiyette katkı sağlar.
Aynen. Ama muhtemelen Ergin Ataman ve Panathinaikos staffı da bu defa Tarık'ın Paris performansından sonra ona da bence bir küçük bir önlem düşünürler diye düşünüyorum.
O tarafta tabii Cedi'nin önemli bir yükselişi var.
Tahmin ediyorum.
Yani takıma dahil olduktan sonraki süreçte şu son döneme baktığımızda Cedi'nin orada da önemli bir performansı var.
Aynen.
O da yine hani burada Tarık diyorken karşı tarafta Cedi'den de bahsetmek gerekiyor anladığım kadarıyla yani.
Aynen.
Yani Cedi bence mükemmel bir playoff serisi oynadı. Yani sezonu zaten bir seviyede geçiriyordu ama playoff'ta bambaşka bir seviyede oynadı.
Muazzam.
Çünkü playoff'ta Kendrick Nunn, hani herkesin beklediği Kendrick Nunn gibi oynamadı. Kötü oynadı diyemeyiz ama herkesin beklediği Kendrick Nunn gibi oynamadığı yerde Cedi yani 5 maçta da mükemmel oynadı. Attı, attırdı, savunma yaptı. Zaten Cedi'yi çok yakından tanıyoruz. Enerjisiyle oynayan bir oyuncu. Müthiş oynadı.
Biraz sanki ama Panathinaikos da oyunu, Efes'in tercihleri de buna çanak tuttu. Cedi'nin kendini gösterebileceği bir formata da aslında evirdi sanki bu Efes serisi özelinde diyorum.
Evet.
Yani çünkü orada Efes'in zorlama tırnak içerisinde daha yanlış şut tercihleri aslında Cedi'nin skor anlamında daha çok önünü açıyor.
Hı. Evet.
Yani oradaki geçiş hücumu Panathinaikos'un en büyük silahlarından bir tanesi. Ama o işte agresif savunmasıyla başlatıyor Panathinaikos onu. Agresif savunmayla rakibi sen zor şuta zorladığın zaman zaten atlet reboundçuların da var.
Evet.
Bu defa Cedi koştu mu orada Cedi'nin önü açılıyor tabii.
Şimdi maça artık dakikalar kaldı. Yavaş yavaş sonuna geleceğiz yayında ama tabii ki son bölümünde bir hakem değerlendirmesi isteyeceğim. Yani <laughs> hakemleri tabii ki bu hakem triyosunu üçlü olarak değerlendirmek değil ama bugün sizce hiç, çünkü EuroLeague'de özellikle Final Four'a gidiş yolunda hakem performanslarını zaman zaman konuşulduğu maçlar olmuştu. Şimdi bu hakem triyosu özelinde böyle bir değerlendirmeden ziyade bugün hakem konuşur muyuz sizce? Çünkü şimdi iki takımın buluşmaları hep çok reytingi yüksek. Yani şimdi Final Four oynanıyor ama bakıyorum her yerde Fenerbahçe Panathinaikos.
Yani aynen.
Yani o kadar reytingi yüksek bir buluşma ki bu. Dolayısıyla hani maçın o anlamda stres seviyesi aslında bence bir sonraki maçtan hakemler adına daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu anlamda bir şeyler konuşur muyuz acaba? Ne diyorsunuz bu maçta?
Vallahi içimizdeki hakemden en
Yani
<laughs> Oğuz
çok çeken herhalde Oğuz'dur diyeceğim. Ben bir şey çekmedim.
ben hakemlerle ilgili konuşursam biz maça başlayamayız.
hakikaten ya.
Ben hakemlerle ilgili konuşmayı sevmiyorum.
Yani maçı kaçırırız. O yüzden çok ben hakemlerle ilgili konuşmuyorum ama yani inşallah maç sonunda biz hakemlerle ilgili
Hakem konusunda dertli Oğuz.
Aynen.
konuşacak bir şey olmaz.
İnşallah öyle olur.
Hani Konuşacaksak da kazandıktan sonra konuşalım. Çünkü kaybettikten sonra hakemlerle ilgili konuşunca hani kaybettin, hakeme konuştuğun şey klasik. Biz maçı kazanalım. Kazandıktan sonra varsa hakemle ilgili de konuşulur. Ama inşallah gerek kalmadan şey yaparız.
Mutlaka.
Çünkü sonuçta EuroLeague'deki hakemler gerçekten hepsi çok tecrübeli. Hani ben diğer liglerde de oynadım. Yani FIBA Champions League'de de oynadım. Gerçekten EuroLeague'deki hakemlerin farkını hissediyorsun. Ama tabii ki bilemem. Yani sonuçta onlar için de günlük performans. Hani isimler çok tecrübeli isimler. Ama işte hani sağda solda yazıyor şu hakem bu hakem şöyle oldu böyle oldu. İnşallah hiç
Oyuncu onlardan etkileniyor mu?
ya oyuncu ya ben etkilenmiyordum. Hani oyuncu oyuncu değişir ama çünkü sonuçta orada bir şeyi değiştiremiyorsun. Ya şöyle etkilenmiyordum derken saha içinde aldığım bir yanlış düdük etkiliyordu beni. Çünkü oyuncunun performansına çok etken. Şöyle düşün. Hücumda bir tane geçtin, iki sayı atacakken foul oluyor. Hakemi faulü çalmadığında atamadığın iki sayı. Geriye geliyorsun, iyi bir savunma yaptın. Bir de kötü bir faulde düşünsene iki sayı atıp ritme gireceğin yerde, iyi savunma yapıp akacağın yerde atamadığın iki sayı.
Tabii.
Geride gereksiz aldığın bir faul. Belki bir sonrakinde kötü bir faulle sen 3 dakika içinde iki faulle çok iyi geçireceğin bir günde kenara gelebiliyorsun.
Aynen.
Şimdi o yüzden etkilenmemek çok önemli. Hani kolay bir şey değil, kendimden biliyorum. Çok zor.
İşte oralarda sakin kalmak lazım.
İşte bahsettiğimiz şey oralarda sakin kalabilmek. İnşallah hakem konuşmadan maç sonu sadece burada galibiyeti konuşuruz.
Aynen.
Artık maça yaklaşık 7 dakika kaldı. Değerli izleyenler, burada da heyecan bizim adımıza da artıyor. Ben böyle terlemeye başladım ya, acayip gerçekten.
Evet, bana da bastı. <laughs> Heyecandan.
Maç sonrasında biz burada bu güzel atmosferde maçı izleyeceğiz. Maç sonrasında umarız güzel, keyifli sohbet etmek üzere sizlerle birlikte oluruz. Maç sonunda bizimle birlikte olmayı unutmayın diyoruz. Şimdiden başarılar Fenerbahçe Beko diyoruz.
Galibiyete bekliyoruz.
Bakalım, umarım yolumuz final olur. Maçtan sonra görüşmek üzere.